Değerli takipçiler, bugünkü videomuzun konusu yine tamir, yine bir kahve makinesi Arçelik Telve. Müşterimiz verdi, su kaçırma nedeniyle patlama oluşmuş, çalışmamış. Sonra kendisi işgüzarlık yapıp sökmeye çalışmış makineyi. Komple yanlış yerden yanlış yerleri söktüğü için sökememiş tabii. Ben söktüm buralarını da. O dağınık bir şekilde aldım. Gördüğünüz gibi her tarafını kırmış, vidaları, tırnakları. Yani bilmediği işi yapmak biraz zor bilmeyenler için. Biraz araştırma yaptım. Baktığımda buralarda bir sorun göremedim. Ana kartına odaklandım. Sonra burada bir soğutucuya bağlı MOSFET'in patladığını gördüm. MOSFET gitmişti. Burada bakın. Şimdi değiştirdim onu. Videoyu ortalardan başlattım yani. Tamir de değil. MOSFET'le beraber tabii kısa devreye düştüğü için sigortada patlamış. Burada 50 volt 47 mikrofarad kondansatör de değişmesi gerekiyor. Onu da değiştirdim. Sigorta değişimi yaptık. Sonra bir voltaj uygulaması yaptım. LED'ler yandı. Bir problem görünmedi. Bakalım makineyi toparlayacağım. Makine biraz da çok pis. Temizlik yapılacak tabii. Bu şekilde çalışması uygun değil. Yani tamiri bilen biri kurcalasa daha iyi olur. Yani amatörce açtığınız zaman daha çok zarar veriyorsunuz makineye. Ben dağınık bir şekilde aldım. Toplu bir şekilde alsaydım daha kolay olacaktı benim için. Şimdi daha çok uğraştırıcı olacak. Arka kısımları komple çıkarılmıştı. Bakalım toplayalım, görelim. Makinemi içini topladım. Besleme kısmındaki arızayı yaptık. MOSFET'i değiştirdik. Burada özel bir MOSFET var, altı bacaklı. Sigorta değişti. Bir de kondansatör değişimi yaptım. Cezveleri almadığım için sadece açabileceğim. Şimdi bir açalım bakalım. Zaten diğer yük kısmı rölelerden geçtiği için bir problem olmayacaktır. Büyük ihtimal hatasız çalışacaktır. İçini dışını temizledim bakın güzelce. Tabi su olmadığı için su yok hatasını veriyor. Büyük ihtimal çalışacaktır.